Selam arkadaşlar. Zayıf etkileşimler 2 nolu test. 17. testteyiz 3. ünitede. Palme TYT kitabı devam ediyor. Soru 1. Yukarıda verilen etkileşimlere göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakın arkadaşlar, NH3'teki şu 1 ve sudaki şu 3 atomlar arası bağlar, yani güçlü etkileşimlerdir. Öyleyse 1 ve 3 güçlü etkileşim sevgili gençler. 2 ise bakın NH3 molekülü ile su molekülü arasında kesikli çizgiyle, o da zayıf etkileşim, yani bir hidrojen bağıdır hatta. Kimyasal olaylarda birinci ve üçüncü bağlar kopar. Evet, kimyasal olaylarda güçlü etkileşimler kopar. Bir doğrudur. İkinci bağın adı hidrojen bağıdır. Evet arkadaşlar, bakın oksijenle hidrojen arasında NH3 ile H2O birbiriyle hidrojen bağı yaparak çözünebilmektedir. O zaman bu doğru. NH3 H2O içerisinde çözünürken 2 numaralı bağ oluşur. Evet arkadaşlar, hidrojen bağı oluşur. Öyleyse o da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneği oldu. İkinci soruya bakarsak iki molekül arasında yoğun fazla sadece London kuvvetleri bulunduğuna göre o zaman bu iki molekül daha polardır arkadaşlar. Bunu kesin söyleriz. Pekala. İndüklenmiş dipol indüklenmiş dipol olarak da bilinir. Evet, London kuvvetinin diğer adı budur zaten. Bu da doğru. Moleküller üzerinde anlık polarlık gözlenir. Yani anlık dipollük gözlenir arkadaşlar. Evet, doğrudur. London kuvvetleri bu şekilde oluşuyor. Dipol dipol etkileşiminden daha zayıftır. Evet, dipol dipol polarlar arasında görülüyor ve indüklenmiş dipol indüklenmiş dipolden daha kuvvetlidir dipol dipol. Bizimki de zayıf. Van der Waals bağlarının bir türüdür. Evet, doğrudur arkadaşlar. O zaman hepsi doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuza geldiğimizde yukarıda verilen moleküller arası etkileşim türlerinden hangilerinin özelliği yanlış verilmiştir diyor, bakıyoruz. Hidrojen bağı. Bakın hidrojenin oksijenle, hidrojenin florla ve hidrojenin azotla yaptığı bağları içeren ve moleküller arasında olma. Evet, bu hidrojen bağının özelliğidir, doğrudur. Dipol dipol neydi? Polar moleküller arasında olma, doğrudur. London yalnız apolar moleküller arasında olma, hayır. London polar moleküller arasında da var ama çok etkin değil. Tamam. O zaman bu yanlıştır. Tamam. Ha, bir de şöyle bir cümle var. Kafanız karışmasın. Polar moleküllerde sadece London, apolar moleküllerde sadece London vardır. O ayrı konu ama polar moleküllerde de London vardır. Ama bir dipol dipol hidrojen bağı kadar etkin değildir. Onu söylemeye çalışıyoruz. O zaman yanlış olan dediğine göre cevabımız C seçeneği oldu.
Pekala, testimizin dördüncü sorusuna gelirsek. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesinin yoğun fazla CH4 sıvısında iyi çözünmesi beklenir? Peki senin CH4 sıvı nasıl bir sıvı? Nasıl bir molekül? Apolar. Neden? Çünkü karbonun 4 değerlik elektronu da bağ yapımına katıldı hidrojenlerle. F net 0. Simetrik molekül, apolar. O zaman iyi çözünmesi beklenir diyorsa ve kimyada da benzer benzeri çözer ilkesi olduğuna göre o zaman ben de bu 5 tane madde içerisinde apolar olanları arayacağım ki iyi çözünsün. Bakıyorum bu iyonik bileşik zaten alakası yok. Bu bir tuzdur. Bu gitti. H2O, pardon H2 evet apolar bir molekül. HF maalesef polar. Su polar. Karbon tetraklorür de apolardır arkadaşlar. Öyleyse 2 ve 5 yani toplam kaç taneymiş? 2 tanesi iyi çözünmesi beklenir. Soru 5. Yukarıda verilen bileşiklerin aynı koşullardaki kaynama noktaları arasındaki ilişki soruluyor. Sevgili gençler bakın burada bir iyonik bileşik var. İyonik bileşiklerin biliyorsunuz erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. En yüksek onun. Diğerleri arkadaşlar bakın kovalent bağlı bileşiklerdir. Bir kere iyonik bileşikler kovalent bileşiklerden daha güçlü. Onu söyleyelim. O zaman 4 büyüktür. Peki kovalent bağlı bileşiklere bakarsak 1, 2, 3'te burada arkadaşlar ne gözükecek? Bir hidrojen bağı gözükecek. Bakın COH içeren de burada hidrojen bağı içeren bir kovalent. Bu apolar değil mi? Nasıl anladınız hocam? Yapısında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler. Biz onlara hidrokarbonlar diyoruz. Onlar apolardır. HCl hidrojen bağı içermeyen polardır. Yani dipol dipol içerir. Tamam. Pekala o zaman hidrojen bağı içerenler içermeyenlere göre daha yüksek kaynama noktasına sahipti. O zaman 1 sonra 3 gelecek ve kaynama noktası en küçük olan 2 olacak sevgili gençler. Pekala hangi seçenekte görüyoruz? C şıkkında buldum, işaretledim, geçtim. Soru 6. NH3, HCN ve CH4 yukarıdaki moleküllerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Üçü de yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı bulundurur. Bakın burada hidrojen bağı bulunur ama arkadaşlar hidrojen burada karbona bağlıdır. Azota değil. HCN'de gözükmez. Hidrojen zaten bakıyorsunuz arkadaşlar hepsi karbona bağlı. Fon grubundan birisi değil karbon. Bunda da gözükmez. Bu üçünde de bulundurur demiş. O zaman yanlış olanı hemen bulduk. A seçeneği. Diğerlerinin doğruluğunu kanıtlayıp geçelim. Bu ikisi polar moleküllerdir. CH4 apolardır. Doğrudur. Üçü de moleküller arasında London kuvvetleri içerir. Evet, London kuvvetleri arkadaşlar bütün moleküller arasında görülen ortaktır. Apolarlarda sadece London vardır. NH3 ve HCN molekülleri polar oldukları için haliyle dipol dipol etkileşimi içereceklerdir. Ve suda çözünürlükleri arkadaşlar polar olan ve suyla hidrojen bağı yapabilenin çözünürlüğü en fazla. Bakın bu da polar, bu da polar ama bunda ayrıyeten hidrojen bağı da var. Bunda hidrojen bağı yok ama polar.
ve bu apolar. Evet, o zaman sudaki çözünürlük sırası da bu şekilde doğrudur. Geldik testimizin 7. sorusuna. Aşağıdaki açıklamalara ait tanımlar hangisinde yanlış verilmiştir? Polar moleküllerde oluşan dipol türü neydi? Dipol dipol doğrudur. Apolar moleküllerde oluşan çekim kuvveti London doğrudur. H2 apolar, bu da apolar. Apolar apolarda London, diğer adıyla London'un indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol, bu da doğrudur. Bir iyonun polar olmayan bir molekül ile geçici yüklenmesi. Arkadaşlar bir iyon dediğine göre iyonu aldım. Polar olmayan diyorsa indüklenmiş dipol olmalı. Dipol değil, yani iyon indüklenmiş dipol olmalıydı. Cevap D seçeneği yanlıştır. Hidrojen bağı dışında moleküller arasındaki etkileşim türlerinin tamamına Van der Waals bağı diyoruz. Bu da doğrudur. Geldik 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi yoğun fazla hidrojen bağı içermez? Su içeriyordu. Bakın hidrojen azota doğrudan bağlı içeriyor. Doğrudan bağlı. OH bakın CH3OH'ı şöyle ben size açayım arkadaşlar. Bunlar H. Şurası H, şurası H, OH. Bak hidrojen oksijene molekül içinden doğrudan bağlıysa moleküller arasında da hidrojen bağı yapabilir. Ama HCN'yi az önceki sorumuzda da karşımıza çıktı. Bakın hidrojen burada azota değil karbona bağlıdır. O yüzden burada hidrojen bağı olmaz. 9. soruya geldiğimizde yukarıda verilen taneciklerin kutuplanabilirliği arasındaki ilişki. Şöyle bir taneciklere bir göz gezdiriyorum. Hepsi apolar. Kutuplanabilirlik arkadaşlar neydi? Apolar moleküllerde London kuvvetleri en fazla olanlar. O da neyle orantılıydı? Elektron sayısı, yani nötr ortamda toplam proton sayısıyla doğru orantılıydı. Öyleyse elektron sayısı en fazla olan, yani eması en fazla olanın kutuplanabilirliği London kuvveti en fazla olur. Klor 35 olduğuna göre 4 tane 35 burada var. Zaten 2 en büyük EMA'ya sahip. Sonra karbondioksit gelir hesaplarsanız arkadaşlar 44 ile 32 ile oksijen gelecek ve 20 ile neon gelecek. 2 büyük 4 3 1 olacak. Evet. 2 4 3 1. Hangi şıkta var arkadaşlar? Bakalım B seçeneğinde gördüm. 10. soruya geldiğimizde aşağıdaki maddelerden hangisinin sudaki çözünürlüğünün en az olması beklenir? Bir kere arkadaşlar NaCl iyonik bileşikler iyi çözünür. HF hidrojen bağı vererek çözünür. HCl dipol dipol vererek suda çözünür. Tamam. Bu da hidrojen bağı vererek çözünür ama CH4 apolar olduğu için o suda çözünmez. Çünkü benzer benzeri çözüyordu. Çünkü su polardı. Senin D şıkkındaki CH4 apolar, o yüzden olmaz. Soru 11'e geldiğimizde 7A grubunda bulunan X2, Y2, Z2 molekülleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Yoğun fazla London kuvvetleri en güçlü olan Z2'dir. Arkadaşlar o zaman şöyle 7A'dan bir grup yapıp 3'e bölersek London kuvvetlerinin en güçlü olan Z ise demek ki yukarıdan aşağıya doğru elektron sayısı yani mol kütlesi en büyük olan Z2'dir. O zaman en aşağıda Z vardır. Mol kütlesi en küçük olan Y ise en üsttedir. O zaman ortada da X vardır. Ne diyor bize? Atom numaraları arasındaki ilişki. Yukarıdan aşağıya da soldan sağda atom numarası artıyor. Öyleyse Z büyük, X büyük, Y olarak hangi seçenekte görüyoruz? A seçeneğinde gördük ve işaretledik arkadaşlar. Geldik 12. sorumuza. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangileri arasındaki bağ türü Van der Waals bağlarına örnek verilemez diyor. Bakın polar, apolar değil mi? Dipol indüklenmiş dipol bir Van der Waals'tir. İyon apolar, iyon indüklenmiş dipol bir Van der Waals türüdür. İyon dipol Van der Waals türüdür. Apolar apolar London Van der Waals türüdür. Ama demir demir bu güçlü etkileşim olan metalik bağdır arkadaşlar. Öyleyse E seçeneği Van der Waals etkileşimi değildir. Hatta güçlü etkileşimdir, metalik bağdır. 13. ve son soruya geldiğimizde XY2 molekülünde atomlar arasındaki bağ türü polar kovalent olup yani X ve Y farklı metaller diyor ama molekül apolardır. He. X arkadaşlar iki tane Y ile ortaklaşa birer elektron kullanmış. Pekala bu X2A grubu metal olamaz. Metal olamaz. Neden? Çünkü kovalent yapılı. Metal olsa iyonik olacaktı. O zaman iki tane olup da ne olması beklenir arkadaşlar? İki bağ yapan 6A grubundaki elementlerimiz olabilir. Mesela bu molekül bu şekilde bir molekül olabilir. Pekala molekül apolar olduğuna göre mesela CO2 4A'daki şey de olabilir arkadaşlar. Değil mi? Oksijen de olabilir. Neyse sonuçta molekül apolar mı apolar biz ona bakalım. Suda çözünmesi beklenmez. Apolar olduğu için suda çözünmez. Su polardır. Bir doğru. Atomlar arasında elektron alışverişiyle oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, atomlar arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşmuştur. Kovalent bağlı bileşik bu. İyonik değil. Gitti. NF3 polar bir molekül arkadaşlar. Bizimkisi apolardı. Hatta bu olamaz. Apolar olduğuna göre X'te nasıl olsun merkez atomda ortaklanmış elektron çifti? Bizimkisi arkadaşlar şu şekilde bir şey. Şöyle söyleyeyim size, bir karbondioksit gibi. Olay bu bizimkinde, tamam mı? O zaman ne olacak? Polar, bizim apolar indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol ne demekti? Polar apolar arasında görülüyor. O zaman bu da olur. Doğrular istendiğine göre cevabımız D seçeneği oldu ve testimiz de bitti arkadaşlar. 18. ve son testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.